Ne haber? Muhteşem çizimime çok... Oğlum bak her detayı çizdim yani. Ortada bir tane su kanalı var. Onu bile çizmeye çalıştım, siz düşünün. Burada bir tane ne olduğunu anlamış olmanız lazım. Diyelim ki metro istasyonundasın ve bilmiyorum bir metro istasyonunda kaç kişi olur? Bence en azından bir yirmi kişi var. Hadi çok yoğun bir saatte olmasın. yirmi kişi artı sen. Toplam yirmi bir. Bu yirmi bir kişinin doğum günlerinin aynı olma olasılığı kaçtır? Soru bu. Evet, aynı mekanda yirmi bir kişi var. Hepsinin doğum günlerinin aynı olma olasılığı. Evet tamam, hesaplamamız gerekecek şimdi. Tamam, soruyu şöyle değiştirelim. En az iki kişinin doğum gününün aynı olma olasılığı kaçtır? Bunu hesaplamaya çalışıyoruz aslında. Diyelim ki şöyle yirmi kişi yan yana dizildi. Bunlardan iki tanesinin doğum gününün aynı olma olasılığını hesaplamamız gerekecek. Önce iki kişi seçeceğiz. Sonra da o iki kişinin doğum gününün aynı olduğunu varsayacağız ve bu bir seçenek. Bu şekilde yirminin ikilisi tane seçenek var zaten. Hani ne bileyim. Sonra bir başka seçenek. Mesela bu ikisinin doğum günü aynıdır ve bu ikisinin doğum günü aynıdır. Ama birbirinden de farklıdır grup olarak. Diğerlerinki farklıdır. Bu bir seçenek. İşte üçlü gruplara ayırabilirsin. Artık yeter. Her, sadece kafaları çizeceğim. Şu üç kişinin doğum günü aynıdır. Şu ikisininki aynıdır. Diğerleri farklıdır falan. Lan bir sürü seçenek var. Ben bunların hepsini tek tek nasıl hesaplayacağım diye soruyorsanız muhtemelen hesaplayamazsın. Ama işsizsen muhtemelen uğraşırsın. Şimdi tabii bu tür hesabın yoğun olduğu olasılık problemlerine yaklaşmanın çok güzel bir yolu var. O nedir? Olmama olasılığını hesaplayıp birden çıkarmak. Sonuçta bir olayın olma olasılığı eğer P ise olmama olasılığı bir eksi P. P yerine bir eksi P'yi bulsam sonra birden bir eksi P'yi çıkarsam ben gene P'yi buluyorum ben. Bu problemde gerçekten bir eksi P'yi hesaplamak çok daha kolay. O yüzden biz de öyle yapacağız. Şimdi mekanda sen vardın. Bir de yirmi kişi daha vardı değil mi? Senin doğum günün belli. Benimkisi yirmi altı Eylül. Kendi doğum günümü yazdım buraya. Kalan yirmi kişinin yirmi altı Eylül'den farklı ve birbirlerinden de farklı doğum günleri olma olasılığı nedir diye soracak olursan. Şimdi geriye kaç gün kaldı? üç yüz altmış dört gün. Şimdi kalan yirmi kişiden mesela birincisinin atıyorum doğum gününün yirmi altı Eylül olmama olasılığı üç yüz altmış dört bölü üç yüz altmış beş olmaz mı? Bu günü çıkardım. Geri kalan hesapladığım zaman böyle bir şey çıkıyor. Sonra ikinci kişinin doğum gününün hem yirmi altı Eylül hem de bu kişinin doğum günü olmama olasılığı üç yüz altmış üç bölü üç yüz altmış beş olacak ve bunu yirmi kişi için hesapladığın zaman üç yüz altmış dört bla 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 üç yüz kırk dört bölü üç yüz altmış beş üzeri yirmi. Burası galiba üç yüz kırk beş oluyor yani. E tabii ki de bu sayıyı hesaplamak benim için birazcık zor. Yani üç yüz altmış dörtten üç yüz kırk beşe kadar olan sayıları çarpacağım. Sonra üç yüz altmış beşin yirminci kuvvetine böleceğim falan, ben onunla uğraşamam. Onun yerine hesap makinesine bunu yaptırmayı deneyeceğim. Yani hesap makinesine bunu nasıl yazabilirim? Muhtemelen şöyle yazmam daha kolay olacak. üç yüz altmış dört faktöriyel, üç yüz kırk dört faktöriyel üzeri yirmi. Şimdi bilgisayarı açacağım.
Keşke bunu hesaba katsaydım. Evde başka telefon da yok değil mi? Bari annem falan evde olsaydı. Onun telefonunu kullansaydım. Hayır. Ya Discord. Ama görünüyor mu bilmiyorum. Yani cevap bu. sıfır nokta elli beşli bir şey. Yani bunu yüzdeliğe çevirecek olursan sıfır nokta elli altılı bir şey. Yani yuvarlama yaptım. Bu olmama olasılığı. Olma olasılığı da yüzde kırk dört o zaman. Yani bir mekanda yirmi kişi var ve yirmi birinci sensin. Ve bu yirmi bir kişinin doğum gününün aynı olma olasılığı yüzde kırk dört. Beklediğimizden yüksek bir oran gerçekten. Şimdi odada yirmi bir değil de yirmi üç kişi olduğu zaman ve tekrardan bu hesabı yaptığım zaman bu sefer iki kişinin doğum gününün aynı olma olasılığını yüzde elliye yakın bir şey buluyorum. Şimdi insanı şaşırtan şey de bu. yirmi üç gayet küçük bir sayı. Yani üç yüz altmış beş adet doğum günü var. Ve iki kişinin doğum gününün aynı olma olasılığı nasıl yüzde elli oluyor? Matematiksel olarak hesapladığın zaman gerçekten yüzde elli çıkıyor. Evet, bu şey imkansız gibi gözüktüğü için ama aynı zamanda mümkün olduğu için bunun adı bir paradoks. Doğum günü paradoksu olarak geçiyor. Ve işin tuhaf kısmı, eğer kişi sayısını altmışa çıkarırsan baya baya yüzde doksan dokuzlara kadar geliyor bu. Yani altmış kişi arasından iki kişi seçtiğin zaman doğum gününün aynı olma olasılığı yüzde doksan dokuz. Bu gerçekten çok garip bir şey. Evet, bu da böyle bir videoydu. Peki sorabilirsiniz, ben bu kişi sayısını arttırdığım zaman ne zaman yüzde yüz olur diye. Eğer bir ortamda üç yüz altmış yedi kişi varsa ve muhtemelen iki kişinin doğum günü kesinlikle aynıdır. Ben az önce anlatım bozukluğu mu yaptım? Allah kahretsin. Yani yirmi dokuz Şubat'ı da sayarsak üç yüz altmış altı tane doğum günü var, tamam mı? üç yüz altmış altı. Şimdi bu üç yüz altmış yedi kişi arasından üç yüz altmış altı kişinin doğum günü farklı olsa bile, yani üç yüz altmış altı gün var. üç yüz altmış yedi kişi var. Eğer gerçekten her birini farklı farklı bir güne dağıtacak olsak bile en fazla üç yüz altmış altı kişiye dağıtabiliyoruz. Burada en fazla üç yüz altmış altı kişinin doğum günü farklı olabiliyor. Kalan bir kişinin doğum günü ise bu üç yüz altmış altı günden biri olmak zorunda. E fakat üç yüz altmış altıdan dağıtmayı yaptık. İlla doğum günü aynı olan birisi vardır. O yüzden bu olasılığın yüzde yüz olması için üç yüz altmış yedi kişi gerekiyor. Evet, bu gerçekten e, beklenmedik bir durum. altmışta zaten yüzde doksan dokuza geliyor. yetmişte falan yüzde yüz olur dersin. Ama yok, üç yüz altmış yedi olması lazım. Bu tür bir mantıksal çıkarma matematikte güvercin yuvası prensibi deniyor. Güvercin yuvası prensibi dediğim şey, atıyorum elinde beş tane elma var. dört çocuk var. Ve bu elmaların hepsini çocuklara dağıtacaksın. Şimdi birine bir elma, birine bir elma, birine bir elma, birine de bir elma dağıt. Bir elma kaldı. Bunu da dağıtman gerekiyor. Bunu illaki dört çocuktan birine vereceksin. Dolayısıyla çocuklardan en az bir tanesi, hangisi olduğunu bilmiyorum ama en az bir tanesi iki elması olacak. Yani az önce doğum günlerini de o şekilde dağıttım. üç yüz altmış altı gün vardı. üç yüz altmış yedi kişi vardı. En az iki kişinin doğum günü aynı olmak zorunda. Bu mantıkla. Evet, bu şekilde. Ee, beğendiyseniz beğenin. Başka bilmiyorum. Video nasıl bitirilir onu da bilmiyorum. Diğerleri böyle bitiriyor. Geri bildirim önemli.
Bu, bu işareti ne yaptığımı da bilmiyorum. Geri bildirim atın mutlaka. Bu, bu böyleydi yani bu videoda. Yaşasın, doğum günüm kutlu olsun falan bir şeyler yazabilirsiniz. Yani.